Ukrayna'nın Lugansk bölgesinde ordu birlikleriyle Rusya yanlısı ayrılıkçılar arasındaki çatışmalar devam ederken başkent Kiev'de ise başka bir telaş var. Ukrayna'da Mart ayından bu yana ülkenin sınır güvenliğini koruyacak birliğe katılmak isteyen binlerce Ukraynalı genç gönüllü olarak orduya yazılmaya devam ediyor. Orduya katılamayanlarsa gönüllülere yardım gönderiyor.
Відправлятися в зону АТО, я у ньому задав звичайне питання. Як у тебе з оснащенням?
Kardeşim sınırda savaşıyor.
Каже, у мене є амуніція, у мене є зброя.
Bir defasında elinizde ne gibi ekipman var diye sordum.
Все. Я говорю, якщо стосовно бронежилета, нічого нема.
Bana silah ve kurşun var dedi.
Протягом тижня вдалося знайти бронежилет, вдалося йому його передати.
Kurşun geçirmez yelek var mı dedim. Hiç görmediğini söyledi. Ona yelek buldum ve gönderdim. Kiev'de bu amaçla çalışan yüzlerce gönüllü var. Roman Kanin de o kişilerden biri.
Держава насправді дає їм автомат, скажімо, там ліжко і там бронежилет.
Maydan Bilgi Merkezi'nde çalışan 30 gönüllüden biri olan Kanin, Ukrayna ordusunun askerlerin sadece bir kısmına yatak ya da kurşun geçirmez yelek verebileceğini dile getiriyor.
Але їм, скажімо, на там 300 душ може бути там 100 бронежилетів.
Kanin ayrıca Kiev'den neredeyse her hafta çatışmaların sürdüğü bölgelere halktan gelen yardımlar sayesinde 5 ton ilaç, battaniye ve ihtiyaç maddesi gönderdiklerini dile getiriyor.
Не стояли на озброєнні бронежилети. І тільки були вони передбачені для національних контингентів миротворчих, які виконували миротворчі місії за кордоном, а також для тих варт, які от караули, які заступають на це досить незначну кількість військовослужбовців.
Ukrayna Savunma Bakanlığı yetkilileri ise Ukrayna ordusunda daha önce özellikle kask ve kurşun geçirmez yelek gibi hayat kurtaran ekipmanın sadece özel birlikler ve yurt dışında barış misyonu içinde bulunan askerler için üretildiğini, bu yüzden de şu anda bu malzemelerde büyük eksiklikler olduğunu dile getiriyor. Ayrıca Kiev'deki yerel üreticilerin günde en fazla 250 yelek üretebildiği, ordununsa binlercesine ihtiyacı olduğu belirtiliyor.
В «Металлисте». «Металлист». Это батальон, который...